Evet, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bu videoda şöyle bir şey göstereceğim size. Kanalı ilk açtığım zamanlarda böyle videolar atıyordum işte yüz yedi kilo smaç, kilolu haline smaç falan. Ben ne yaptım? Tabii ki de kilolu halimden değiştim mi? Hayır. Hem de üstüne kilo aldım. Hatta gelin şimdi size tartıyı göstereyim. Bir tane tartı satın aldım. Bakalım tartılalım kaç kiloyu hatta sizinle birlikte. Yatağımın altına koymuştum. Bu çok pahalı bir şey. üç yüz liraya falan. Kaçtı? üç yüz elli olması lazım. Evet, bakalım. Umarım kırılmaz. Ne? yüz on iki nokta seksen. Ne koyayım? Tamam. Şaka bir yana. Şimdi şöyle yüz on iki kilo muyum? Hayır. Neden hayır? Normalde tartı sadece sabahları aç karnına tartılırsın. Bunu atıyorum her gün yaparsın veya haftalık yaparsın. Ee, ama ya ben böyle biliyorum en azından. Belki de yanlış biliyorumdur. Şu an ben tok karnıyım. Akşam saat altı falan. Ee, çok fazla da yedim, su içtim falan. O yüzden bu benim kendi kilom sayılmaz aslında. Ama yüz on iki kilo, yüz on üçleri falan görebiliyorum. Lan ne diyor lan bu kuş? Ne diyor lan? Şöyle oturayım ya. Neyse, sonuç olarak e, bayağı bir kilo aldım. Bunu şuraya koysam ne olur? Oğlum buraya mikrofon tutturan var mıdır lan? Saçım da kabarmış. Şimdi evet, ben bayağı bir kilo aldım. Peki ne yapacağım? Tamam, bu sefer veriyorum abi. Hedefim doksan beş kilo şu anlık. Sabah tartıldım. Buraya koyarım şeyini, e, fotoğrafını. Ya ben şu an güncel olarak yüz, yüz on nokta yirmi falan yani. yüz on nokta iki. Zaten uygulamadan da takip edeceğim, sağlık uygulamasından. Güncelleyeceğiz. Her sabah tartılacağız. Peki nasıl zayıflayacağım? Kalori açığı yapacağım. Az yiyeceğim. Ee, çok harcayacağım. Yani her sabah antrenman yapmayı düşünüyorum. Bir ay boyunca. Bir ay ne oluyor? Haziran'a geliyor. Yani Haziran olduğunda finaller bittiği zaman, ki finallere kadar zaten sıkıntı olacak. Yani bilmiyorum. Ee, okul konusunda konuşuruz bir ara. Finallere kadar her sabah bir saat falan ben antrenmanı yapacağım. Ben düzenli olarak basket oynamıyorum yani. Sadece videodan videoya belki oynuyorumdur. Hani video çekmek için oynamıyorum. Oynadığım için video çekiyorum sadece. Öyle düşünün yani. Bu şekilde kilo vereceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Ee, kaç kilo yaptı? on iki, beş daha on yedi kilo vermek. Oha! Şimdi ne yapacağız? Şimdi bireysel antrenman var. Oraya gideceğim birazdan. Ondan sonra eğer, e, ortam şey olursa, uygun olursa biraz basket oynarım. Orada da size bir şeyler çekeriz. Belki arkadaşlar alır sahadan. Video çekeriz ama bugün hafta içi, daha bugün olmaz. Ee, onun dışında bir video çektim. Çok güzel bir video çektim. Büyük ihtimalle ama bunu daha önce atacağım. Çünkü bunu editlemesi daha kolay olur. Basketbolu ilk öğrendiğim yer kuzenimle birlikte ilk başladığımız, yani kuzenimle başladım ben. O hiç bilmiyordu. Ben birazcık biliyordum. Orada başladım. Basketbola öğrendiğim, işte geliştiğim, yani basketbola tanıştığım yer saha. Oraya gittim yıllar sonra. Orada video çektim. Bayağı güzeldi. Şimdi sahaya geçelim o zaman. Görüşürüz.
Evet, şu an bayağı günün sonuna geldik. Şu an bayağı kalitesiz bir video çekiyorum bilgisayardan. Editlerken çok üşendim. Sahada antrenmandan birkaç kesit göstereceğim. Ee, çocuklar falan vardı, o yüzden bir maç da yoktu, kimse yoktu. Tek başıma da video çekmeyeyim dedim bu sefer. O yüzden bu video böyle oldu. Ama şimdi size ufak böyle antrenmandan güzel kesitler göstereyim. Eğlenceli. Ee, bireysel koçlukla.
İki.
Evet, video böyleydi. Bu arada pikselleri sayabiliyorum ya. Şuraya baksanız oğlum, Minecraft gibi lan. Minecraft efekti olmuş. Neyse, video da böyleydi. Görüşürüz.